Selamünaleyküm gönül dostlarım. Bugün size öyle bir hikaye anlatacağım ki vicdanınız sızlayacak. Çünkü bazen Allah'ın yarattığı kullar en büyük imtihanlarla sınanır. Çünkü bazen bir kasaba tüm halkıyla pişman olur. Ve bazen görünüşü farklı olan bir kızın kalbi dev gibidir. Yıllar önce kervan yollarının birleştiği bir kasabada Mehmet adında bir tüccar yaşardı. Dürüst bir adamdı, herkesle iyi geçinirdi. Karısı Ayşe hamileydi. Dokuz ay bekledi, dualar etti. Ama doğum günü geldiğinde hiç beklenmedik bir şey oldu. Bebek dünyaya geldi. İlk ağlaması duyuldu ama ebe şaşkındı, yüzü sararmıştı. Ne oldu diye sordu Mehmet. Ebe çocuğu gösterdi. Mehmet baktı. Bebek normaldi ama bir şey eksikti. Bebek çok küçüktü. Sadece yeni doğmuş değil, kemikleri kısaydı, vücudu farklıydı. Cüceydi. Ayşe bebeğini göremedi. Doğum çok zor geçmişti. Kan kaybetmişti. Gözlerini kapatmadan önce tek bir şey sordu. Kızım iyi mi? Mehmet ağlayarak cevap verdi. İyi. Çok güzel. Ayşe gülümsedi. Adı Zehra olsun dedi ve son nefesini verdi. O gün Mehmet iki şey kaybetti. Karısını ve huzurunu. Ama bir şey kazandı. Zehra'yı. Bebeğe sarıldı. Sen benim kızımsın, seni hep koruyacağım dedi. Kasaba halkı bu olayı duydu. Mehmet'in kızı farklı doğmuş. Ziyarete geldiler, başlarını salladılar ve Allah korusun dediler. Ama gözlerinde şüphe vardı. Zehra büyüdü ama boyu uzamadı. Üç yaşında hala bebek gibiydi. Mehmet üzülmüyordu ama kasaba halkı farklı düşünüyordu. Bu çocuk normal değil diyorlardı. Belki lanetli, belki de şeytanın işi. Mehmet duyunca öfkeleniyordu. Kızım masum diyordu. Allah onu böyle yaratmış ama dedikodular bitmiyordu. Zehra beş yaşındayken korkunç bir olay oldu. Mehmet kervanla yola çıkmıştı. Yolda eşkıyalara rastladılar. Mehmet yaralandı. Kasabaya döndü. Birkaç gün sonra öldü. Zehra çok üzüldü, çok ağladı ama babası ölmüştü. Zehra artık yetimdi. Kasaba halkı toplandı. Bu çocuğa ne yapacağız? Akrabası var mı? Mehmet'in uzak bir kardeşi vardı ama başka şehirde yaşıyordu. Haber gönderdiler ama adam gelmedi, İstemiyorum dedi. Kasabanın zengin tüccarlarından biri öne çıktı. Adı Hasan Ağa'ydı. Ben alırım çocuğu dedi. Evimde kalabilir. Herkes rahatladı. Ne iyi adam bu Hasan Ağa dediler. Ama Hasan Ağa iyi adam değildi. Zehra'yı evine aldı ama sevmedi. Hasan Ağa Bu kız şeytanın tohumudur dedi. Zehra'yı ahıra yerleştirdi. Burası senin odandır dedi. Ekmek artıkları verdi. Yemek pişir, temizlik yap dedi. Zehra sadece beş yaşındaydı. Nasıl yemek pişirecekti? Elleri yandı, ağladı ama ses çıkarmadı. Hasan Ağa'nın çocukları Zehra'ya tokat atıyor, saçını çekiyordu. Anne bak şu cüceye diyorlardı. Karısı gülüyordu. Zehra altı yaşına geldi. Kasabada herkes onu tanıyordu. Herkes ona Cüce Zehra, şeytanın tohumu diyordu. Çarşıda çocuklar peşinden koşuyordu. Cüce, cüce diye bağırıyorlardı. Bir gün çarşıda su almaya gitmişti. Kuyunun başında sırada bekliyordu. Büyük bir çocuk geldi. Adı Yusuf'tu. Zorba bir çocuktu. Zehra'ya yukarıdan baktı. Sen ne arıyorsun burada dedi. Zehra başını eğdi. Su alıyorum ağabey dedi. Yusuf güldü. Ağabey mi? Sen insan bile değilsin ki. Sen şeytanın tohumusun dedi. Seni buraya şeytan göndermiş. Kasabamıza uğursuzluk getiriyorsun dedi. Zehra'nın gözleri doldu. Ben kimseye kötülük yapmadım dedi. Yusuf, Zehra'ya sus diye bağırdı ve onu güçlü bir şekilde itti. Zehra yere düştü. Elindeki testi de yere düşerek kırıldı. Testi parçalandı. Zehra Yusuf'a lütfen yapma dese de Yusuf dinlemedi. Zehra, Hasan Ağa bana çok kızacak dedi. Yusuf Zehra'ya şimdi kalk ve defol git dedi. Zehra ağlayarak eve döndü. Hasan Ağa testinin kırık olduğunu gördü. Aptal kız dedi. Yeni testi nereden bulacağım? Ve Zehra'ya tokat attı. Zehra küçücük bedeniye yere yuvarlandı. O gece yemek yok sana dedi Hasan Ağa. Zehra o gece ahırda aç ve üzgün yattı. Allah'ım dedi, ben ne yaptım? Niye hep ben cezalandırılıyorum? Yedi yaşına geldiğinde kasabada büyük bir dedikodu yayıldı. Hasan Ağa'nın koyunları hastalanmış. Üç koyun ölmüş. Kasaba halkı toplandı. Bu nasıl oldu? Kim bilir, belki şeytanın işi. Birisi fısıldadı. Belki o cüce kız yüzünden. O şeytanın tohumu. O geldi geleli kasabada kötü şeyler oluyor. Dedikodu yayıldı. Herkes inanmaya başladı. Hasan Ağa öfkeliydi. Evet dedi, bu kız uğursuz. Belki onu göndermeliyiz. Kasaba halkı onayladı. Gönder gitsin, başımıza bela. Hasan Ağa Zehra'yı çağırdı. Sen artık burada kalmayacaksın dedi. Git buradan. Zehra şaşırdı. Nereye gideyim? Bilmem. Orman, başka kasaba, nereye istersen. Ama yarın sabah gitmiş olacaksın. O gece Zehra uyuyamadı. Nereye gidecekti? Yedi yaşındaydı. Kimsesi yoktu. Sabah oldu. Hasan Ağa kapıyı açtı. Hadi git dedi. Zehra'ya bir parça ekmek verdi. Al bununla idare et dedi. Zehra yürüyerek kasabadan çıktı. Arkasını dönüp baktığında kimse bakmıyordu ona. Zehra gittiği için herkes çok sevinmişti, artık her şeyin güzel olacağını zannediyorlardı. Sonunda kurtulduk o şeytanın tohumundan diyorlardı. Ama birisi Zehra'yı izliyordu. Gülsüm Nine.
Kocası yıllar önce ölmüştü. Gülsüm Nine tek başına yaşıyordu. Zavallı kız diye düşündü. Nereye gidecek böyle? Zehra yürüdü, yürüdü, yollar boyunca yürüdü. Güneş yakıyordu. Küçük ayakları çok acıyordu. Yoruldu. Bir ağacın altına oturdu ve ağlamaya başladı. Allah'ım dedi, bana yardım et. Ben nereye gideyim? Tam o sırada bir ses duydu. Kızım ağlama. Zehra başını kaldırdı. Gülsüm Nine yaklaşıyordu. Gel benimle dedi. Sana bir yer göstereceğim. Gülsüm Nine Zehra'yı kasabanın dışına götürdü. Eski bir hamam kalıntısı vardı. Kimse kullanmıyordu. Burası artık senin evin dedi. Ben sana gizlice yemek getiririm dedi. Zehra şaşırdı. Niye bana yardım ediyorsunuz? Gülsüm Nine gülümsedi. Çünkü sen masumsun kızım dedi. Ve ben biliyorum ki sen özel bir çocuksun. Bir gün bu kasaba sana muhtaç olacak. Zehra anlamadı ama teşekkür etti. Hamamda yaşamaya başladı. Karanlık, soğuk, yalnızdı. Ama özgürdü, onu kimse dövmüyordu artık. Kimse hakaret etmiyordu. Gülsüm Nine her gün sabah erken geliyordu. Ekmek, su, bazen peynir getiriyordu. Zehra'ya hikayeler anlatıyordu. Kızım diyordu, dünya zalim olabilir ama Allah adildir. Sabret, günün gelecek diyordu. Zehra Gülsüm Nine'ye inanıyordu. Sabır gösteriyordu. Her gece dua ediyordu. Allah'ım sen beni görüyorsun. Bana güç ver. Ama asıl sınav daha yeni başlamıştı. Zehra o eski hamamda yıllar geçirdi. Zehra on yaşına geldi ama boyu hala uzamıyordu. Ama artık daha zeki ve daha akıllıydı. Hamamın her köşesini biliyordu. Duvarları, tavanı, çatlakları. Bir gün eski soyunma odasını keşfetti. Yerde delik vardı. Toprakla örtülmüştü ama Zehra orayı merak etti. Eğildi, toprakları elleriyle kazdı. Altında taş bir kapak vardı. Çok ağırdı ama iterek açtı. Karanlık bir merdiven görünüyordu. Zehra biraz korkuyordu ama aşağıda ne olduğunu merak ediyordu. Gülsüm, Nine'den bir mum almıştı. Mumu yaktı ve merdivenden indi. Yeraltı tünelleri vardı, çok eskiydi. Belki yüzlerce yıllıktı. Zehra yürüdü. Tüneller dallara ayrılıyordu. Sağa, sola, düz, bu bir labirentti. Ama Zehra korkmuştu, geri döndü ama ertesi gün tekrar indi. Bu sefer daha ileri gitti. Duvarlara dokunarak yolunu hatırladı. Her tünelin farklı dokusu vardı. Bazıları nemli, bazıları kuru. Zehra bunları ezberleyerek yolunu buluyordu. Günler geçti. Zehra her gün biraz daha keşfetti. Tüneller kasabanın altından geçiyordu. Bazıları evlerin altına çıkıyordu. Bazıları kuyulara, bazıları eski su depolarına. Zehra haritayı kafasında çiziyordu. on iki yaşına geldiğinde tüm yeraltı yollarını biliyordu. Hangi tünel nereye çıkıyor? Hangi delik hangi evin altında? Kimse bilmiyordu bunu. Sadece Zehra biliyordu. Gülsüm Nine Zehra'ya hala sahip çıkıyordu.
Yaşlanmıştı ama Zehra'dan vazgeçmiyordu. Zehra'ya bir gün dedi ki, "Kızım, sen çok özel bir yeteneğe sahipsin. Bu yolları sadece sen biliyorsun. Belki bir gün işe yarar." Zehra anlamadı. Ne işe yarar ki diye sordu. Gülsüm nine gülümsedi. "Allah bilir kızım. Allah herkesi bir hikmet için yaratır. Senin de bir hikmetin var." Zehra on beş yaşına geldi. Artık genç bir kızdı ama boyu hala çocuk gibiydi. Arada kasabaya çıkıyordu ama gizleniyordu. Yakalanmamak için sadece gece çıkıyordu. Kimse görmüyordu onu. Çarşıdan artık ekmek, meyve alıyordu. Bazen tüccarların düşürdüğü şeyleri topluyordu. Kasaba halkı onu unutmamıştı ama görmüyordu artık. Bazıları o cüce kız öldü mü diye soruyordu. Bazıları belki gitti başka yere diyordu ama kimse araştırmıyordu. Bir gün Gülsüm nine hastalandı, öksürüyordu, ateşi vardı. Zehra çok endişelendi. Gülsüm nineye sen benim tek dostumsun dedi. Gülsüm nine zayıfça gülümsedi. Kızım herkes bir gün ölür, ben yaşlandım artık amanım geldi dedi. Zehra ağladı, hayır dedi. Sen ölmeyeceksin, seni kaybedersem tamamen yalnız kalırım. Gülsüm nine Zehra'nın elini tuttu. Kızım sen yalnız değilsin, Allah seninle ve sen güçlüsün, hatta benden daha güçlüsün, bunu hiç unutma dedi. Bir hafta sonra Gülsüm nine öldü. Zehra cenazesine gizlice gitti. Uzaktan izledi, ağladı, kimse onu görmedi. Herkes Gülsüm nineyi gömdükten sonra Zehra geldi mezara, diz çöktü. Nine dedi, seni hiç unutmayacağım. Sen bana inandın, sen bana değer verdin. Allah seni cennetine alsın. O günden sonra Zehra tamamen yalnızdı. Artık kimse yemek getirmiyordu. Kendisi bulacaktı. Kasabaya gece çıkıyor, tezgahlardan kalan meyveleri, ekmeği topluyordu. Bazen aç kalıyordu ama dayanıyordu. on altı yaşına geldiğinde kasabada garip bir olay oldu. Muhtarın oğlu kayboldu. yedi yaşında bir çocuktu. Sabah evden çıkmış, akşam dönmemiş. Kasaba halkı aradı, ormanı, yolları, her yeri aradı, bulamadılar. Muhtar ağlıyordu. Oğlum nerede diye bağırıyordu. Karısı bayılmıştı. Herkes endişeliydi. Belki kurt kaptı, belki eşkıya kaçırdı diyorlardı. Üç gün geçti. Hala çocuktan haber yoktu. Kasaba umudu kesmeye başladı. Muhtar artık oğlumun cesedini bulun diyordu. Zehra hamamda oturuyordu. Dışarıdan sesleri duyuyordu. Çocuk kaybolmuştu ve aranıyordu. Zehra düşündü. Ben yeraltı yollarını biliyorum. Belki çocuk bir yere düştü. Belki ben bulabilirim dedi kendi kendine. Ama korkuyordu. Eğer kasabaya gidersem beni kovacaklar. Belki de dövecekler. Ama sonra dayanamadı. Bir çocuk kayıp ve anne babası ağlıyor. Ben yardım etmezsem kendimi affetmem dedi.
Gece oldu, Zehra kasabaya indi. Yeraltı tünellerinden giderek tüm kasabayı dolaştı. Kulak verdi ve bir şey duydu. Çok zayıf bir ses, bir çocuğun ağlaması. Sesi takip ederek tünellerde ilerledi. Ses giderek yaklaşıyordu. Sonunda eski bir su deposuna vardı. İçeride bir çocuk vardı. Bu muhtarın oğluydu. Ağlıyordu, korkmuştu. Zehra yaklaştı. Korkma dedi. Ben sana zarar vermem. Çocuk Zehra'yı gördü. Sen kimsin dedi. Zehra gülümsedi. Korkma, ben bir dostum dedi. Gel seni evine götüreyim. Çocuk tereddüt etti. Sen çok küçüksün dedi. Zehra, evet ben küçüğüm ama güçlüyüm dedi. Zehra çocuğa, haydi tut elimi dedi. Çocuk Zehra'nın elini tuttu. Zehra çocuğu tünellerden çıkardı ve hamamına getirdi. Çocuğa su verdi, ekmek verdi. Sonra dedi ki, şimdi seni anne babana götüreceğim. Ama sen bana bir söz ver. Kimseye bu tünellerden bahsetme. Bu bizim sırrımız. Çocuk başını salladı. Tamam dedi. Zehra çocuğu geceleyin muhtarın evinin yakınına götürdü. Çocuğa dedi ki, koş eve, anne baban bekliyor. Çocuk koştu, kapıyı çaldı. Muhtar kapıyı açtı ve oğlunu gördü. Şaşkınlıkla bağırdı. Oğlum, nasıl, neredesin? Karısı geldi, ağladı ve çocuğuna sarıldı. Çocuk anlattı, gezerken kayboldum dedi. Eski ve karanlık bir yere düştüm, öleceğim sanmıştım. Ama bir kız buldu beni, bana yardım etti. Beni kurtardı, yemek verdi, su verdi dedi. Muhtar şaşırdı. Hangi kız? Çocuk etrafına baktı ama Zehra gitmişti. Bilmiyorum dedi. Küçük bir kızdı ama çok iyiydi. Ertesi gün haber yayıldı. Muhtarın oğlu bulunmuş. Nasıl oldu diye sordular. Çocuk anlattı. Bir kız kurtarmış. Kim bu kız diye merak ettiler ama kimse bilmiyordu. Eğer sen de böyle bir durumda olsan yardım eder miydin yoksa korkup kaçar mıydın? Zehra hamamına döndü. Mutluydu. Bir çocuğu kurtarmıştı. Belki kasaba beni sevmiyor ama ben onlara kötülük yapmayacağım. Çünkü Gülsüm nine öğretmişti diyordu kendi kendine. İyilik yap, denize at. Ama hikaye bitmemişti. Çünkü bir ay sonra başka bir çocuk kayboldu. Sonra bir tane daha. Kasaba panik oldu. Ne oluyor diye soruyorlardı. Belki bir canavar var, belki bir lanet. Ve bu sefer Zehra'nın mucizesi herkes tarafından duyulacaktı. Kasabada korku vardı. İki hafta içinde üç çocuk daha kaybolmuştu. Herkes çaresizdi. Kapılarını kilitliyordu. Çocukları dışarı çıkarmıyordu. Muhtar meydanda toplandı herkesi. Arkadaşlar dedi, bir şey oluyor. Çocuklarımız kayboluyor. Hasan Ağa konuştu. Belki bir lanet var. Belki eski günah yüzünden. Kasaba halkı başını salladı. Doğru, belki Allah bizi sınıyor. O sırada yaşlı bir adam hatırladı.
Yıllar önce bir cüce kız vardı, ona çok kötü davranış kovmuştuk. Belki o bizim günahımızdı. Belki Allah bunun için bizi cezalandırıyor dedi. Hasan Ağa rahatsız oldu. O kız şeytanın tohumuydu. Zaten öldü o dedi. Ama yaşlı adam ısrar etti. Kim bilir, belki hala yaşıyor. Zehra hamamda oturuyordu. Kasabadaki panik seslerini duyuyordu. Biliyordu ki çocuklar kaybolmuştu. Düşünüyordu. Ben bu çocukları bulabilirim. Ama kasaba beni sevmiyor. Eğer çıkarsam ne olur? Ama vicdanı rahat vermedi. Gülsüm Nine'nin sözlerini hatırladı. İyilik yap, denize at. Zehra kararını verdi. Gideceğim ve çocukları kurtaracağım. Ne olursa olsun. Gece oldu, Zehra tünellere indi. Çocukları aramaya başladı. İlk çocuğu eski bir su kuyusunda buldu. Korkmuş, ağlıyordu. Zehra onu çıkardı, hamamına götürdü, su verdi, sakinleştirdi. İkinci çocuğu çökmüş bir bodrumda buldu. Bacağı yaralanmıştı. Zehra onu taşıdı. Küçük bedeniyle ama güçlüydü. Hamamına getirdi. Üçüncü çocuk bir mağarada kaybolmuştu. Zehra onu da buldu. Şimdi üç çocuk vardı hamamda. Hepsi kurtulmuştu. Zehra onlara dedi ki, sizi evlerinize götüreceğim ama sabah olsun, gece tehlikeli. Çocuklar teşekkür etti. Sen meleksin dediler. Zehra gülümsedi. Hayır, ben sadece küçük bir kızım dedi. Sabah oldu. Zehra çocukları tünellerden çıkardı. Kasaba meydanına çok yakın bir yere getirdi. Sonra onlara dedi ki, koşun, anne babanız bekliyor. Çocuklar koştular. Kasaba halkı şaşkına döndü. Çocuklar geri gelmiş. Hepsi sağ salim. Nasıl oldu? Kim buldu onları? Çocuklar anlattı. Küçük bir kız dedi. Bizi o buldu. Bizi kurtardı. Kasaba halkı merak etti. Kim bu kız? Gösterin bize dediler. Çocuklar etrafına baktı ama Zehra yine yoktu. O buradaydı ama gitmiş, bilmiyoruz dediler. Ama çok iyi bir insandı. Bize su verdi, yemek verdi dediler. Muhtar düşündü. Küçük bir kız, bizi o kurtarıyor. Kim olabilir? Yaşlı adam tekrar konuştu. Belki o cüce kız, Zehra. Hatırlıyor musunuz? Onu kovmuştuk. Hasan Ağa öfkelendi. O kız buralarda olamaz dedi. O gitmiştir. Ama muhtar ciddi baktı. Belki gitmedi. Belki hala buralarda ve belki bizi o kurtarıyor. Kasaba halkı sessizce düşündü. Eğer öyleyse biz ona çok haksızlık yaptık. Onu şeytanın tohumu dedik. Ama o bizi kurtarıyor. Muhtar karar verdi. O kızı bulmalıyız. Ona teşekkür etmeliyiz. Belki de özür dilemeliyiz. Kasaba halkı aramaya başladı. Her yeri aradılar ama Zehra'yı bulamadılar. Bir gün muhtar eski hamamın yanından geçiyordu. İçeriden bir ses duydu. Dur bakalım dedi. İçeri baktı, Zehra orada oturuyordu. Zehra bir kitap bulmuştu ve o kitabı okumaya çalışıyordu. Muhtar şaşırdı. Zehra mısın sen? Zehra başını kaldırdı. Korktu. Evet dedi. Lütfen beni kovmayın. Başka yerim yok. Muhtar gözleri doldu.
Kızım dedi, ben seni kovmaya gelmedim. Teşekkür etmeye geldim. Sen benim oğlumu kurtardın. Sen diğer çocukları kurtardın. Biz sana borçluyuz. Zehra inanamadı. Gerçekten mi? Muhtar başını salladı. Evet kızım, gerçekten dedi. Ve üzgünüm, hepimiz üzgünüz. Biz sana çok kötülük yaptık. Sena şeytanın tohumu dedik. Ama aslında bir meleksin dedi. Zehra'nın gözleri yaşardı. Ben melek değilim, sadece Allah'ın bir kuluyum dedi. Ben sadece yardım etmek istedim. Muhtar Zehra'ya elini uzattı, gel benimle dedi. Kasaba seni bekliyor. Zehra tereddüt etti. Onlar beni sevmez. Bana taş attılar, dövdüler, kovdular dedi. Muhtar üzgünce baktı. Biliyorum kızım dedi ama şimdi herkes yaptıklarından çok pişman. Gel, onlara bir şans ver dedi. Zehra kalktı ve muhtarı takip etti. Kasaba meydanına vardılar. Herkes toplanmıştı. Zehra'yı gördüklerinde sessizlik oldu. Muhtar yüksek sesle konuştu. İşte bu kız, Zehra. O bizim çocuklarımızı kurtardı. O yeraltı yollarını biliyor. O hepimizin hayatını kurtardı. Kasaba halkı başlarını eğdi. Utanç içindeydi. Zehra küçücük duruyordu ama kalbi çarpıyordu. Hasan Ağa öne çıktı. Zehra dedi, ben sana en çok kötülük yapandım. Seni ahırda yaşattım, seni dövdüm, seni buradan kovdum, tehlikeye attım. Lütfen beni affet, gerçekten çok pişmanım dedi. Zehra Hasan Ağa'ya baktı. Sonra dedi ki, sizi affediyorum çünkü Gülsüm Nine bana öğretti. Affetmek, nefret etmekten daha güçlüdür dedi. Allah benim kalbimden geçenleri biliyor, ben sadece iyilik yapmak istemiştim dedi. Yusuf, o zorba çocuk, artık genç bir adam olmuştu. Öne çıktı, Zehra dedi, ben sana taş attım, testini kırdım, çok utanıyorum, beni de affeder misin? Zehra gülümsedi. Seni de affediyorum Yusuf, geçmiş geçmişte kaldı. Allah merhamet edeni sever dedi. Kasaba halkı tek tek Zehra'dan özür diledi. Zehra hepsini affetti. Muhtar dedi ki, Zehra artık sen bizim kahramanımızsın. Ne istersen yapacağız. Zehra düşündü. Sonra dedi ki, bir şey istiyorum. Gülsüm ninenin mezarına bir kitabe koyun. Çünkü o bana tek yardım edendi. O beni sevdi, beni savundu, korudu ve kolladı. O olmasa ben burada olmazdım. Muhtar başını salladı. Tabii yaparız kızım dedi. Ve sen nerede yaşamak istersin diye sordu Zehra'ya. Zehra hamamına baktı. Orası artık benim evim dedi. Ama belki temizleriz, tamir ederiz. Ben orada mutluyum dedi. Kasaba halkı hamamı temizledi, kırık yerlerini tamir etti. Zehra'ya yeni giysiler verdi, yemek verdi. Artık Zehra da kasabanın bir parçasıydı.
Yıllar geçti. Zehra yeraltı yollarının bekçisi oldu. Her kayıp çocuğu o buluyordu. Her sıkışan kişiye o yardım ediyordu. Kasaba halkı ona Zehra bacı demeye başladı. Onu sevdi, saygı gösterdi. Bir gün bir tüccar kasabaya geldi. Zehra'yı gördü. Kim bu kız diye sordu. Kasaba halkı anlattı. O bizim kahramanımız dediler. Bizi o kurtardı, o çok iyi biri dedi. Tüccar etkilendi, bu durumdan çok etkilendi. Ben onunla evlenmek istiyorum dedi. Çok namuslu, çok cesur bir kadın. Zehra'ya teklif etti. Zehra onunla biraz vakit geçirdikten sonra teklifini kabul etti ve evlendiler. Zehra mutlu bir hayat yaşadı. Bugün o kasabada hala Zehra'nın hikayesi anlatılır. Çocuklara ders verilir, bakın denir, görünüş önemli değil. Asıl önemli olan şey kalbiniz. Biz Zehra'ya şeytanın tohumu dedik. Cüce diye onu dışladık. Ama o bizim meleğimizmiş. Ve şimdi sen de bir düşün, etrafına bak. Belki senin de istemeden dışladığın biri var. Belki farklı görünüyor. Ama kim bilir, belki o senin görmediğin bir kahramandır. Allah hepimize adil kalpler versin. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu hikayeden ders aldıysanız, içinizden geçenleri yorumlarda paylaşın. Sen hiçbirine görünüşü yüzünden haksızlık yaptın mı? Yoksa sana mı yapıldı? Nasıl bağışladın? Anlatın. Birbirimizden öğrenelim. Allah'a emanet olun gönül dostlarım. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.